Same time, and masks will need to be.
Günaydın. Ben İzmir'e geldim. Burada her yer her yerde çünkü annemler taşınıyor. Ben de onlara hem yardım olsun hem de benim buradaki eşyalarımı yerleştireyim, ayıklayayım, atılacakları atayım vesaire diye geldim. Siz de yanımda olun istedim. Çünkü vlog çekmeyi çok özledim. Video editlemeyi falan da çok özledim. Böyle full motivasyon bir şeyler çekmek istiyorum. Vlogla da başlayalım dedim. Şu anda duştan çıktım. Saçlarım hafif nemli. Biraz bavulumda neler var. İşte arkadaşlarımla görüşeceğim. Onlar da falan sizi yanımıza almak istedim. Şimdi böyle saçlarımı bir tarayacağım. Hem de böyle sizle sohbet edeceğim. Evde her yer her yerde taşınma sürecinden dolayı bunun için kusura bakmayın. Çünkü hani yeni yeni yerleştiriyoruz. Şimdi saçlarıma bir krem süreceğim, tarayacağım ve hazırlanacağım. Evden çıkacağım. Geç kalırsam arkadaşlarım bana çok kızıyorlar. Çünkü bu benim huyum. <laughs> Genelde geç kalıyorum ve bundan artık bıkmışlar. Bu arada ne sürdüğümü de söyleyeyim. Boom Butter yanımda seyahatlerde aldım. Bir de ablamda şöyle bir şey gördüm. Sağ olsun. Bunu zaten çok seviyordum. Bayağıdır kullanmıyorum. Özlemişim. İkisini böyle bir karıştırıp saçıma uygulayacağım. Bugün neler yapacağız biliyor musunuz? Benim burada en en samimi olduğum iki arkadaşım İzmir'de. Eskiden beri takip edenler mutlaka görmüşlerdir ikisini de. Yani daha önce bir sürü story atmışızdır, post atmışızdır birlikte. Normalde aslında anneme yardım etsem bugün güzel olacaktı ama ikisinin de müsait günü bugünmüş. Mecbur bugün görüşeceğiz. <laughs> Şimdi çantamda neler aldığımıza bakalım. Hafif bir makyaj yapalım. Hazırlanalım ve çıkalım. Böyle daha rahat oldu. Burası Emirhan'ın ıvır zıvırı, avizesi falan takılmadığı için avizesi, poşetleri, şövalesi. Gerçi Emirhan'ın şövalesi değil, Emirhan birçok şeyden anlamadığı gibi resim yapmaktan da anlamıyor. <laughs> Canım kardeşim. Annem resim yapıyor benim. Annem yani tuhaf bir şekilde çok yetenekli ama bize hiç geçmemiş. Çöp atan bile zor çizerim ben. Şimdi saçımızı ayıralım. Burada da her her yerde normalde ablamın çok güzel bir tarağı vardı. Ben birçok şeyimi getirmedim. Çünkü burada ablama, anneme, işte kardeşime güveniyorum. Onların bir şeylerini <laughs> kullanıyorum daha çok buraya geldiğim zaman. Kendim böyle Ankara'dan taşımak istemiyorum. En azından tarağımı falan taşımak istemiyorum. Ama ablamın da tarağını bulamadım. Ablamın Tangle'ı vardı. Tangle belki bilirsiniz. Güzel bir tarak, fena değil. Onu da taramak istedim ama artık dümdüz böyle bir tarakla tarıyorum. Asırlık. Neyse, şimdi makyaj çantamda ne var? <laughs> Videosu. Saçımı birazdan düzeltirim zaten. Düzleştireceğim, kurutacağım. Şimdi birçok fırça aldım yanıma. Şimdi bir güneş kremi süreceğim. Böyle serum merum sürmeye uğraşmak istemedim bugün. Sadece güneş kremi sürüp üstüne çok hafif bir makyaj yapıp çıkacağım.
Güneş kreminden iki parmak kuralı diyor ama hani ağır olan kremlerde bence o çok şey değil. Bir de bu mesela ağız çok kalın ve da, çok daha fazla ürün çıkıyor. Aslında bunu istesek iki parmağı da yayabiliriz. Yani baktığın zaman bu da iki parmak. Kime göre yani? Ayrıca iki parmak hem boyun hem de yüze süreceğin zaman iki parmak olarak geçerliymiş. Aklınızda bulunsun. Hani böyle güneş kremiyle ilgili iki parmak koruyucu kuralı var ya, ondan <laughs> bahsediyorum. Şu an nedense ona çok sinirlendim ve bilendim. Böyle hafif kollarıma da süreyim. Çünkü İzmir'de hava bugün nihayet güneşli bir havaya denk geldim. Ankara'da hava o kadar uzun süre kapalıydı ki tek bir gün aydınlandı ve o gün pazardı. Hem böyle kendi eşyalarımı ayıklayayım, hem böyle çok özledim bir vakit geçireyim diye geldim. Aslında bundan iki üç hafta sonra bir daha geleceğim. Ankara'ya bir gidip geleceğim. Uzun süre de kalmak istemiyorum çünkü burada çok sıkılıyorum ve Ankara'da yapacak işlerim var. Kargolarım geldi. Odamı düzenleyeceğim. Ondan sonra kargolarımı açacağım, videolar çekeceğim falan. Buraya gelince video işlerim biraz aksıyor açıkçası. Ve artık ara da vermek istemiyorum. Böyle full aktif online olmak istiyorum. Çünkü çok özlüyorum öyle olmadığında ve hani böyle çok eksik hissediyorum. Hani mesela story eklenmemiş olduğunda falan kendimi böyle çok şey, nasıl desem, bir şeyim eksik gibi hissediyorum. Çünkü çok seviyorum iletişim içinde olmayı. Zaten sosyal medyayı da çok seviyorum. Bana bir zararı yok. Ya elbet kötü yorum vesaire geliyor ama o gelecek yani, yapacak bir şey yok. Biraz emsin. Zaten hızlıca emiyor. Yapış yapış bir his de bırakmıyor. Bu arada bunu kullandım. Memnun musun diye soranlar oluyor. Yanıma aldığıma göre, yanıma aldığım tek tük cilt bakım ürünlerinden biri olduğuna göre bence gerçekten seviyorumdur. Çünkü birçoğunuz şey düşünüyor, yani reklam falan diye düşünüyor ama benim hani on üç bin takipçim var. Benden yüksek bir sürü insan var. Gerçi çoğunluğu fake ama olsun. Ee, yani öyle çok markalardan para alıp onun karşılığında tanıtım yapmıyorum. Kendim alıyorum ve kendim deniyorum. Bu da benim kendi paramla aldığım bir ürün. Kendim deniyorum. Beğenirsem eğer paylaşıyorum. Çünkü yani ben influencerlıktan önce çok büyük ağır mesleklerde falan da çalıştım. Watsons'ta çalıştım. Spor mağazalarında çalıştım. Ayakkabı mağazasında çalıştım. Birçok kafede falan çalıştım. Öyle olduğu için hani paranın nasıl kazanıldığını biliyorum ve hani benim takipçilerimin de parasını boş yere harcamasını istemem. Hatta kimsenin parasını boş yere harcamasını <laughs> istemem. Ne kadar parası olursa olsun. Bu yüzden önerdiklerime özellikle dikkat etmeye çalışıyorum. Tabii ki de hani benim cildime uymayan size uymayabilir. Bu yüzden hani cilt tipimi, sorunumu anlatıp benim şuyuma iyi geldi, yapısı böyle falan diye anlatmaya çalışıyorum ki hani size iyi gelip gelmeyeceğini çözmeniz gerekir. Çünkü mesela ben bana dokunanları biliyorum. Bana neyin iyi gelmeyeceğini artık biliyorum.
Anlatabildim umarım. <laughs> Neyse. Ya elimden geldiğince böyle size işte tutkumdan bunu gördüm, aldım, hiç güzel değil denmesini istemem. Yani gelişeceksem böyle gelişmeyeyim. Dürüst olayım, kendim olayım. Ve hani iyi şeyler önereyim, insanlara bir şeyler katabileyim çok isterim. Eğer öyle olursa ne mutlu bana. Sizin de varsa ya böyle benim tavsiyemle yaptığınız, aldığınız bir şeyler falan. Ya paylaşın benimle. Ben gerçekten bundan çok mutlu olurum. Neyse, yüzüm biraz emildi. Böyle ışıl ışıl parlak güzel bir cildim oluyor. Zaten cildimi çok seviyorum. Çok güzel bir cildim var. Hiçbir şey sürmesem bile. Bu buralarım hafif pembe. Cildim parlak. Böyle temiz, güzel. Çok tatlı bir cildim var <laughs> bence. Ben çok seviyorum cildimi. Böyle hani bu arada ben de asla hani kötü bir ürün kullanıp da cildimi bozmayı göze alamam. Ya benim cildim gerçekten benim için çok önemli. Çok mutlu oluyorum cildimin <laughs> güzel olmasıyla çünkü. Ve bana da birçok şey dokunuyor. Mesela Bioderma içerik olarak falan güzel bir marka. Ama bana dokunuyor. Neyini kullansam Bioderma'nın mutlaka hani hiç çıkmaz benim sivilcem kolay kolay. Şu alnımda vardı ama bir tane şurada. Gerçi kurumuş o da. Hani böyle şey, Bioderma bende sivilce yaptı mesela. Birçok insana göre çok iyi bir marka. Yani bu marka kötü olduğu için değil, benim cildimle anlaşamadığı için olduğunu algılayabiliyorum. Öyle yani. <laughs> Markayı kötülemek istemedim burada. Sadece bazı ürünleri bana iyi gelmiyor mesela. Ya da işte gül suyu birçok insana çok iyi gelir. Ama ben gül suyu kullandığım anda cildim o kadar kötü oluyor ki pütürlü pütürlü, isilik gibi oluyor falan. Hani belli ki alerjim var ve iyi gelmiyor gül suyu. Ya da aloe vera kullandığımda mutlaka sivilce çıkartıyor. Hani bunlar aslında kötü içerikler değil ama bana iyi gelmiyor. Siz de kendinizde bunu analiz etmeye çalışabilirsiniz. Böyle böyle cilt bakımına oturtabilirsiniz. Bazen soru geldiği için burada böyle bahsetmek istedim. Makyaj yapalım. Makyaj yaparken eğer fondöten kullanmayacaksam, ki yanımda fondöten getirmedim, bir tane concealer alıyorum ve her yerime concealer sürüyorum. <laughs> Burada ayna yok. Çok zorlanacağım. İçeri gidebilirim makyajımı dağıtmak için. True Match kullanacağım L'Oreal'in. Şöyle göz altıma. Göz altlarım çok çökük çünkü dediğim gibi bir yorgunluğum söz konusu. Şuralarımın rengi böyle tam yüzümle eşit değil. O yüzden buralarıma süreceğim. Çok hafif burun kenarlarıma, bu kadar. Zaten yapısı çok ince, böyle krem sürmüş gibi oluyorsunuz. Dağıttım. Şimdi geldim. Highlighter falan almadığım için yanıma şuradaki ışıltılı pembe rengini allık olarak kullanacağım. Hem böyle biraz ışıltı da verir bana. Hmm, çok mu gelmiş? Aa, burada ayna var, çok iyi. İbiş gibi oldum işte. Çok <laughs> geldi. Bu altında ürün olmayınca cildin böyle lök diye kalıyor o. Neyse, birazdan dağıtırım zaten, hafif uçar da. Aynı oranda buraya da sürmeliyim.
Bazıları bu görüntüyü seviyor ama ben çok böyle boya boya duruyormuş gibi geliyor. Hiç rahat edemiyorum böyle bir görüntüde. Şu taraf daha iyi oldu. Bu fırçayı da alalı bu arada asırlar oldu. Ecotools mu, Eclipse mi, gratis satılan bir markanın. Yani yaklaşık olarak bu benim ilk aldığım fırçam bu arada. Kaç? iki bin on dörtte ya da on beşte almıştım. Hala sapasağlam. Hiç kıl dökme falan hiçbir sorun yok. Mükemmel bir fırça. Aynısının şöyle bir versiyonu var. Bundan birkaç ay sonra almıştım bunu da. Bu da aynı şekilde sapasağlam. Neyse ben makyajımı tamamlayıp geleyim. Çok makyaj videosuna dönmesin. Şimdiden çok fazla konuştum. Zaten çok bir şey yapmayacağım. Bir far süreceğim, rimel süreceğim. Geleceğim. Makyajım bitti. Çok tatlı oldum bence bakın. Fondötensiz böyle hafif bir makyaj. Şimdi çok hevesle aldığım bir şeyin videosunu çektim. Şimdi size de göstereceğim. Gün batımı ışığım. Ya böyle tuttuğun her şey o kadar güzel gösteriyor ki. Çok güzel. Bunu böyle dört tane farklı filtresi var. Onu birbirleriyle kombinleyerek işte kurulumunu göstererek bir video çektim. Onu da Reels yapıp yayınlayacağım. Çok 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 böyle hani paramı harcadığım en güzel şey. Fiyatı ben aldıktan sonra daha da düştü ama benim verdiğim paraya da <laughs> kesinlikle değerdi. Çok güzel bir şey. Bunu ilk böyle TikTok'ta yurt dışı şeylerinde, hesaplarında görüyordum. Yurt dışından bile sipariş verecektim ama hani dolar çarpınca onlarda kırk elli dolar falan gibi bir fiyatı vardı. Ama bizde yine çok yüksek bir fiyatı oluyordu. Bir de hani yurt dışından gelecek mi, gümrük mümrük hep sıkıntı. Sonra Türkiye'ye geldiğini duyunca o kadar mutlu olmuştum ki böyle ilk fırsatta hemen aldım. Ben yüz altmış liraya aldım. Bu arada bence fiyatı çok iyiydi. Ama şu an yüz kırka falan da düşüyor arada. Ben sürekli bunu linkleyeceğim herhalde. O kadar güzel ki linkini hatta buraya da bırakacağım. Yani bence kaçırmayın. Her şey çok güzel <laughs> görünüyor. Bir sürü filtresi var zaten. Hani birinde güzel görünmezsen diğerinde mutlaka görünürsün. Çok böyle kendiliğinden efekt gibi. Her şey çok güzel. Kesinlikle. Kesinlikle bence hepinizde olmalı. Kendinizi bir star gibi hissediyorsunuz bu yuvarlak ışığın içinde <laughs> olunca. Abarttığımı düşünebilirsiniz ama aldığınızda anlayacaksınız. Direkt havaya sokuyor insanı çok. Harika bir şey. Neyse ben hazırlanayım ve yavaştan çıkayım artık. Biraz yorgun olduğum için <laughs> bir yerlere gidip gelirken kardeşimin sırtını tercih ediyorum. <laughs> Göster lan yakışıklı kafanı. <laughs> Utanıyor biraz kameralarda. Gel lan buraya. <laughs> <laughs> Göstermiyor kendini. Demiştim yorgunum diye.
Senin bana bunu yapmaya ne hakkın vardı falan diyor. Ben diyorum ki ben de uyuyamadım. O da diyor ki oh iyi olmuş.
Van'dayım ve kartım yere düştü. Şimdi size kartımı çekeceğim. Kaan güvenlik bulmaya çalışıyor. Çok komik. Şurada kartım yerde. Çok önemli değil ama tekrar çıkar, test kodunu tanımla falan burada zor iş. Bir daha onunla tekrar tekrar uğraşmak istemiyorum. Şimdi güvenlikleri çağırmış Kaan. Ve geldi. Bu arada Kaan'la buluştum. Şu benim arkadaşım Kaan. Geliyor. Ne oldu?
Geliyorlar.
Ne yapacaklar?
Bilmiyorum.
Bir şeyle tutup çekebilir miyiz acaba? Burada kavuştum. Güvenlik abi indi aldı sağ olsun. <laughs> Elimden bir uçtu. Of ya. Adamcağız indi. Trenin de gelmesine az varmış. Riskliydi. Değil mi?
Adam jopunu falan çıkar dedi. Jopuma sahip çık.
Kaan elini tuttu adamın, kaldırdı. <laughs> Şimdi biliyorsunuz ki Kaan'la buluştum.
Bir soran var mı?
Hayır, sen niye sorsun? Sen artık unutuldun, yoksun benim hayatımda.
Ayda.
<laughs> Merhabalar arkadaşlar. Biz şimdi Konak Pier'deki Starbucks'a geldik. Burası çok güzel. Deniz kenarı direkt. Her şey çok güzel. Bu benim arkadaşım Kaan. Kendini tanıt Kaan. Kasıntı olma ama. Sen öyle bir insan oluyorsun.
Hayır ya. Bu ters çevirme işi yaptın mı? Aktif ettin mi?
<laughs>
Tamam süper, o zaman konuşabilirim. Ee, merhabalar ben Kaan.
Sırf o özellik için bu arada Kaan'ın aldığı telefona bakın.
Ama
<laughs> Telefon çalışıyordu. Her şey yolundaydı ama sırf o özellik için bunu aldı. Değil mi?
ya bir konu olması lazım. Buraları ise beğenmedim.
Denizi alalım arkamıza, daha güzel. Sonuçta manzara var. Kaan benim lise arkadaşım ama öyle liseden arkadaşım.
Öyle böyle değil.
Hani arada denk geldikçe görüşürüz diye. Kaan benim aynı zamanda en yakın arkadaşım denebilir. Irmak'la birlikte. Irmak'ın hakkını yiyemem. Kaan'ın da en yakın arkadaşı benim. Hatta nikah şahidi de olacağım. Şimdi bir kızla date'leri, görüşmeleri var. Olumlu geçerse. <laughs> İnşallah artık olumlu geçer ve bir yengemiz olur.
Ya olumlu ya. Güzel yani. Olacak gibi. En azından benim açımdan öyle.
İzletirsin videoyu kısa. Ne konuşacağız ki vlogda? Ne anlatabiliriz?
Yani zaten vlog çok yanlış girdim. Bu şekilde girilmemesi gerekiyor. Ben mesela vloglarımı genellikle direkt işte açarım.
Neresi bu?
O an neyse olay. Hamburger mi yapıyorum, sufle mi yapıyorum?
Ben de öyle yaptım. Kahve içmeye geldik dedim. Çok sıkıcı oldu ya. Kaan böyle bir insan değil. Normalde iyi bir insan, eğlenceli, komik. Yani kişiye göre değişir komikliği ama En azından sohbeti daha iyiydi.
Bence sen de bir bocalamışsın vlog kısmında en son ne zaman çektiyse.
Evet ya, en son ne zaman unuttum mu acaba?
Bana orta falan atardın yani.
Evet evet. Dur bir atayım ben sana, bekle. Bir anımızı anlatalım hadi. Komik bir anı.
Hmm, senin e, bisiklet sürmeye giderken yarı yolda inip geri döndün. <laughs> Hayır, bir o var, bir kere daha var. Bir kere küsüp gitmen. Onda küsmemiştin.
Birinde babam aradı, çağırdı.
O tamam, ona hadi biz bir şey diyemeyiz tabii ki.
<laughs>
Babanla senin aranda olan bir şey ama.
Ay ben düşüyordum.
<laughs> Ne komik olurdu.
Küsüp ne zaman gittim ben hatırlamıyorum.
Küsüp ne zaman gittin? Bir gün sen, ben, Enes e, bir aradayız. Çok güzel bir plan yaptık. Yani İzmir'in altını üstüne getireceğiz ve deli gibi eğleneceğiz. Sonra <laughs> yani on yedi yaşında, on yedi, on yedi yaşında bir çocuk için güzel, eğlenceli, hatta on altı bile olabilir.
Bisiklet süreceğiz yani. <laughs> Sadece İzmir sahilinde bisiklet sürmek, İzmir'in altını. On, on yedi, on yedi.
Ee, bir şey yaptık. Seni aldık buluşma yerimizden. P T T, Buca P T T önü bizim buluşma yerimizdir. Gidiyoruz. Tutkumun canı Rossmann'a girmek istemiş. O zamanlar da nasıl delikanlıyız? Böyle Rossmann'mış, gratismiş. İçine girmek bizi bozar. <laughs> Biz de dışarıda bekliyoruz. <laughs>
Armut ya.
Sonra sinirlendik tabii biz biraz. Ee, ben Enes'e dedim ki Enes hadi, e, Tutkum çok daldı.
Ben biraz dalmışım. <laughs>
kırk beş dakika oradaydık. Biz de dedik ki Enes'le hadi biz de ileriye gidelim. İleride telefoncuya mı bir şey soracaktım?
Hı hı.
Künyeciye mi? Bir yere. Biz gittik oraya. Tutkum çıkmış Rossmann'dan dışarı. Bizi görememiş. Ve bize küsmüş. Beni nasıl bırakıp gidersiniz diye. Ve geri eve gitmiş. Bayağı da gitmiş. Biz bunu fark ettik. Tutkum, aa, Tutkum nerede falan hani. E, tekrar Rossmann'ın önüne gittik çünkü. Yok Tutkum, aradık.
Yüzde yüz haklıyım.
Ben gelmiyorum gerizekalılar dedi.
<laughs>
<laughs>
Peki geldin mi sonra?
Gelmedim.
Gelmedin mi?
Gelmedim.
Helal olsun Çiçeğim. O zaman da
Enes'le <laughs> Enes'le biz birbirimize baktık. Ne yapsak ya dedik. <laughs> O an ne yaptık hatırlamıyorum ama.
<laughs>
Çok küs küs böceğiydim. Her boka küserdim.
küserdim, trip atardım hemen.
Evinin merkezi bir yerde kolay ulaşabilir yerde olmasından dolayı bence bu.
<laughs> Olabilir. Buca Kop'ta otursam böyle olmaz.
Yani şimdi ben mesela orada nasıl trip atıp da eve geri döneyim, o kadar yol yapmışım.
<laughs> Yolu yarılamış oluyorsun sen.
Ama senin için evet çok basit o.
Şimdi artık küsmüyoruz. Büyüdük biraz.
Ya o da çok denk gelmediğimiz için bence.
Aynen.
Yılda iki kere görüşünce küsmeye fırsat olmuyor.
Kaç yılda iki kere görüşmüyoruz.
Özlemiş falan oluyorsun.
Her İzmir'e geldiğimde görüşüyoruz.
Ben de Ankara'ya geldiğimde.
Hı hı.
Yılda iki kez ben Ankara'ya geliyorum.
Sen buradaki arkadaşlarından daha çok görüşüyorsundur. Benle, hatta Furkan'la bile daha çok sık görüşüyorsundur buradaki arkadaşlarınla.
Olabilir.
Haksız mıyım?
Evet doğru. Yani bazılarıyla diyelim.
Furkan çok sık İzmir'e gelmese de.
Aa biri bana dedim Bonifood söylemiş dedim. Böyle elimde Bonifood'da gösteriyorum. Ulan dedim erkeğe de Bonifood yollanmaz ya dedim. Ben şimdi bunda ne yapacağım dedim. Sonra açtım kartı bir baktım. Şenol dedim baksana erkeğe yollamışlar falan, kartımı çıkardım. <laughs> Şenol. Ben böyleyim. Aa çok güzelmiş. Hayatımda ilk defa böyle bir şey aldım. <laughs> Çok kötüydü ya.
<laughs> Kızlar alın.
Kız da yani böyle şaşırdı.
<laughs>
Çok büyük bir pot kırmıştı.
Ve tadı çok kötü oluyor Bonnie Food'un. Şenol'a özür dilerim ama.
Tazeydi, güzeldi o.
Taze mi? <laughs> Kameraya mı oynuyorsun?
Şey Ronaldo e, önünde Coca-Cola varmış bir basın açıklamasında. Bunu kaldırın demiş, su getirin demiş. Coca-Cola o yıl dört milyon dolar zarara uğramış. Şimdi sen de bunu dedin ya, Bonifood <laughs> dört milyon dolar zarara falan uğrarsa başına bela alma.
Evet, okudum bunun tweetini. Keşke biri de şey yazmış. Keşke Türk lirası doları ittirip Türk lirasını alsa.
<laughs>
<laughs> Furkan beğenmişti bunu. Furkan Ronaldo'yu çok seviyor. Ve onunla ilgili her şeyi beğeniyor. Ondan tüm Ronaldo haberlerini alıyorum. Teşekkürler Furkan. <laughs> Gel buraya. Kardeşimle boy ölçümü. Kafalı. <laughs> Seni alırsam kendimi alabilirim. <laughs> Boy uzatma taktiğin var mı reis?
Basketbol.
<laughs> Annemle yürüyüşe çıktık. İzmirliler bilir, Buca'da Şirinyer diye bir yer var. Oraya gideceğiz. Öyle bakınacağız sadece. Değil mi? Evet. Öyle dolaşmaya çıktık bakalım. Burası Buca. Şurası cezaevi.
Keşfedelim bakalım.
Buca'nın en merkezinde cezaevi var. Bence bilmeyenler için bu çok ilginç bir bilgi. Ne gerek var yani, değil mi? En merkezde cezaevinin olması, belediyenin karşısında.
Olmaması gereken bir şey.
Şurası benim eskiden dershanemdi. Şimdi değişmiş. <laughs> Radikal bir değişim olmuş. Atam. Dün de mom jeans giydim. Annem diyor ki onun benim olması gerekmiyor mu? Anne mom jeans ya diyor. <laughs> İşte böyle ailemizin mizah seviyesi. Ben de mizahımı annemden almışım. <laughs> Teşekkürler mom. Güneş istedim istedim. beş dakika güneşe maruz kalınca şikayet etmeye başlıyorum. O kadar sıcak ki. Yapışıyor böyle direkt her yer her yere. İğrenç. İğrenç. Hiçbir yeri göremiyorsun. Çok parlak. Güneş görmemiş arkadaşlar biraz güneş tasviri.
Bir tanesi.
Maskeni çıkar bari.
Bir tanesi bu. Bunu göstereyim. Bunu Özlem almış.
Hmm, çok güzel. Tam yaz elbisesi.
Tam tarzım bir şey.
Değil mi? Öbürküsü de çok güzel ama. Bunu da başkan adına kızlar almış. Kızlar seçti yani. Ama başkanın hediyesi.
Aa,
Evet.
Güzel.
bu da senin tarzın.
Aynen.
Yazın giyersin gari.
Tam benim tarzım. Bugün de düğün var. Düğüne giderken de. Bu da Emre'nin hediyesi. Yazmış oraya ruhum bebeğim.
Kim Emre?
Kız Emre var ya.
Ha.
Arkadaşım. Serkan'ın <laughs> kız Emre.
Kız Emre. <laughs>
Bu kadar bitti. Ha.
Pandora'nı göster.
Pandora da burada. Onu tutayım.
Onun charmları yok mu?
Çarmlarım benim kendi çarmlarım var. Çarm almamışlar.
Tamam o zaman.
Paraları yetmemiş.
<laughs> Biliyorum.
Ne video çekiyorsun?
Vlog çekiyorum ya ben İzmir'e geldiğim için. Ablamın doğum gününü dün kutlayamadık. Bugün ablamın doğum gününü kutlayacağız. Bir ablama bir bana bakın aradaki farkı. Benim maskem siyah, ablamın maskesi pembe. Ablamın ayakkabılarına bakın, benimkilere bakın. <laughs> Bayağı uyumluyuz. Güzel kız.
Karıştırayım mı? Karıştır karıştır.
Aa, gelin gibi olmuş.
Sağ ol bebeşim.
Of çok güzel.
Bilirsin biz severiz gelin gibi olmayı.
Nişandan bahsediyorsun değil mi?
Aynen.
Çekerken bile dönüyor artık.
Çok güzel bir yere geldik şimdi bakın.
Sen çek.
O kadar güzel ki.
Çektim bir tane. Fatoş versin telefon, Fatoş ikiyle çekelim.
Nasıl doğum günün, güzel mi?
Çok güzel. Ha, vloguna ekleyeceksin galiba değil mi?
Evet. <laughs>
İnanılmaz güzel bir yerde, inanılmaz güzel insanlarla bir aradayız.
Bir de şöyle manzarayı.
Çok mutluyum.
Çok güzel ya. Ne dedi?
Ee, bu güzel günde en çok en çok emek sarf eden Yonca.
Hiç gerek yoktu.
Kızım benim vlogum, bana bir şey de bari.
Bir şey söyleyeceğim. Hiç gerek yoktu. Teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Zorla teşekkür ettiriyor hatta özellikle ve Tutkum'a ve Canan'a ve Fatoş'a ve Özlem'e hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Aa, Can'a da gelsin.
Çok güzel bir
Nasıl sırıtıyor ama nasıl mutlu. <laughs> Zorla teşekkür duymamış gibi mutlu. <laughs> Aa çok mantıklı bir aletmiş o.
Tamam. Biz de istiyoruz. Ben aşkım yapma.
Ne yok o bir şey olmaz artık.
Neden el ele tutuşuyorsunuz?
Evet. Bu kendine güvenen yalnız kadın duruşu. Ne yapacağım? Bir yerden destek alacaksın yani.
Kim şarkı çıkarmış onu? <laughs>
Bu.
Kimin şarkısı?
Bu Tanju Okan ama.
Bu da olur ama Daria Moreno daha iyi bence. Bu şarkının şeyi o.
Nasıl söylemiş?
Kadın mı?
Hı.
Kadın nasıl söylemiş?
Söylememiş ki, ağzını oynatmamış. Öyle durmuş. Hiperaktif öyle.
Ay.
Oha çok yakın.
Gel gel. Kalamarımı seninle paylaşabilirim. Gel.
Yeni bir şey yaptık ya.
Siz ikiniz bunları daha az seviyorsunuz, daha iyi anlaşıyorsunuz.
Hayır ama ben onlardan önce e, Deniz'le çok daha samimiydim.
Hayır. Bizim ilk defa oturuyoruz biz.
Yani ilk girdim belediyeye.
Evet. Anlat, dinliyorum yalanlarını.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ama onlar biliyor.
Beni sevmeyen ölsün.
Böyle tam golden hour oldu ve tam böyle karşıdan her şey çok güzel.
Ben seni hiç görmemiştim. Hayır, ben sen Serkan Bey'in yanındayken ben seni çok görmüyordum.
İnşallah çok güzel fotoğraflar çekilmişimdir.
Ay Serkan Bey dedim ama hangi Serkan?
Ablama çektirdim ama yani ne kadar.
Sen ne zaman başladın Canan?
<laughs> Şimdi size göstereceğim. Çok güzel görünüyor her şey.
İsim verdi.
Her şey çok güzel.
Bak ben vallahi ben bir şey yapmıyorum.
İzmir'e gelirseniz eğer buraya uğrayabilirsiniz. Burası neydi? Ticaret Odası. Teras. bin sekiz yüz seksen beş.
Vlog
Evet.
Değil mi? Orasıymış. Güzel yani. İlgi, alaka, her şey çok güzel.
Neyse ki bir şey söyleyeyim.
Baksanıza ne güzel gün batımı izledik burada. İyi ki doğdun Şule. İyi ki doğdun Şule.
İyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Mumları yakalım.
Bir tane çok yakışıklı bir misafirimiz var burada. Gördün mü?
Ne var?
Merhaba.
Merhaba.
Dünyanın en yakışıklı çocuğu.
Ay
Bir şey söyleyeceğim, asla yanmıyor.
Atasın demek. Sen nereden geldin böyle?
Şuradan.
Ay çok yakışıklısın sen.
Bizle takılmaya mı geldin?
Şu kişiden geldim.
Evet.
Ne dedi?
Çok yakışıklı maşallah.
En karşıdaki kişilerden geldim. En uzaktaki kişilerden.
Hadi hemen foto çekeyim hemen hemen hemen.
Bizi sevdin mi?
Ama şunu çevirmen lazım lütfen.
Bizim yanımıza mı geldin?
Şule.
Uy, çok tatlısın.
Birayı koy. Kim koydu?
Ben çakmağımı arıyorum hala.
Adım da beş. Ben de beş yaşındayım.
Beş yaşında.
beş yaşındasın.
Ah be gülüm, bu otuz beş.
O da otuz beşe girdi yeni.
Salak söyleme.
Sen biliyor musun otuz beşi?
Dur dur biraz yansın. Aa yanmadı ki. Yanıyor. Babam da Türk, Türk'e girdi.
Yanmıyor. Yonca. Ee,
Babam da Türk.
Hala çıkmadık mekandan. Biraz daha kutlamalar devam etti pasta masta. Ama saçım başım mahvoldu. Sadece çok rüzgarlı. Onun dışında her şey çok güzeldi. Mutlaka buraya uğrama şansınız varsa uğrayın. Bugün evde son günüm. Annemle kahve yaptık ve kahve içiyoruz. <laughs> Annem utanıyor biraz ve gülüyor. Ee, her zaman kahve yaparız ve ben kahveyi kapatıp annemden fal bakması isterim. Ve annem de aman Tutkum ben anlıyor muyum faldan der. Ve söylene söylene bakar. <laughs> Değil mi? Bakacaksın mı bana? Emirhan ayağını sakatladı. İzmir'de neler oluyor? Hava kapandı. İzmir'de tabii ki her zamanki gibi. Onun dışında biraz taşınmaya odaklandık. Irmak'la çok görüştüm ama Irmak'la görüştüğüm zamanlarda çekemedim çünkü çok ev hali olduk ve biraz dedikoduya düştük. Bugün de dönüyorum artık. Demek fal bakmamak için böyle bir fincana koydun kapatılmaya. Ne oldu sakat reis? <laughs> Bir de geçirmeye geliyor beni böyle. Bak İso kardeşim olsa hiç utanmazdı değil mi İso?
Yok.
Utanır mıydı?
Hayır, utanmazdım. <laughs>
<laughs> Ankara'ya geldim nihayet. Böylelikle İzmir vlogu da son buldu. Ne çıktı, hoşunuza gitti mi bilmiyorum. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Eğer hoşunuza giderse benim böyle günlerimi sizle paylaşmak benim de çok hoşuma gider. Yani böyle vlogların devamı gelmesini çok istiyorum. Çünkü bu ara full motiveyim. Sürekli böyle bir şeyler paylaşmak istiyorum. Bir şeyler yapmak istiyorum. Bir şeyler çekmek istiyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum.